Havf ne yapıyor? Havf bizi Cenab-ı Hakk'ın bizim için tayin ve tespit ettiği haritanın içerisinde tutar.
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 Bir sınır mı, sınır mı koyuyor havf?
Muhabbet sınır koyuyor. Evet, diyor hmm. ki buraya kadar. Mesela Allah namına seveceksin diyor. Nefsin namına sevmeyeceksin. Allah için seveceksin. Allah için sevdiğin zaman, Allah'a müteveccih olduğun zaman, yöneldiğin zaman zaten her şey lehul mulku ve lehul hamdu, her şey Allah'ındır. O isterse ve hikmeti iktiza ederse diğerlerinin hepsini de sana yönlendirir.
Evet.
Sen Allah'ı haşa bırakıp da onlara sevgini verme.
Doğrudan direkt onlara ver.
Direkt ona. Fakat Allah'a verdiğimiz zaman da bu muhabbetin nerede duracağı da belli olmuyor. Hmm. Öyleyse havfullah dediğimiz, yani şeriattır aslında havf dediğimiz şey. Kanundur. Seni tehlikeli olan yere gittiğinde ne yapıyor? Dur orada diyor. Cız var orada diyor. Girme orada diyor. Helal dairesi belli, haram dairesi belli. Bizi helal dairesi içinde tutan havftır. Havf bizim dediğim, bildiğimiz kendi aramızdaki havf manasında değil. Ne yapıyor havf? Bu cihaz bizi şer-i şerifin, sünnet-i seniyenin kalıpları içerisinde tutan aklın elindeki bir cihaz aslında. Burada dur diyor. İşte diyor ki ben o kadar Allah'ı çok seviyorum ki bugün efendim abdestsiz ben Allah için namaz kılacağım. Olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Akıl diyor ki olmaz. Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnet-i seniyesinde böyle bir şey yok. Namaz kılacaksan Allah için abdesti alacaksın. Namazı tadil erkanla kılacaksın. Bunu söyleyen kim? İşte havf, yani akıl, yani şeriat. Onun için bu havf cihazını biraz aslında iyi kavramak lazım yani. Muhabbet havfsız olmaz. Bu iki cihaz iki kanattır.
Olmaz.
Bunları biri birisiz olmaz. Hı hı. Onun için bu havf ve cihaz şey e, muhabbet cihazını beraber çalıştırmamız lazım. Yani tariki kemalatta dediğimiz Cenab-ı Allah her insan için, insanlık için, insaniyet için bir kemal noktası tayin etmiş. Ve o kemal noktasına da bir meyil vermiş insanda. Oraya doğru gidiyoruz. Meylül istikmal diyoruz bunu. Bizim bu yolculuğumuzda akıl, aklı olmayanın dini yoktur derler ya. O işte akıl bizi bu havfullah, bu havf cihazını çalıştırır. Sünnet-i seniyenin kalıpları içerisinde bizi muhafaza eder ve kalp da ne yapar? Terakki ettirir bizi. Hı hı.